Arama motorunun marşı basmıyor. <laughs> Bir televizyon yazdık. 2.480.642 sonuç bulundu diyor.
Sorun ne Haluk Bey?
Ya bir televizyon fiyatı bakacağım. Bu arama motoru televizyonun tarihini anlatmaya çalışıyor. Bu ne ya?
He, siz televizyon mu alacaksınız yani? Televizyon mu araştırıyorsunuz?
Evet, evdeki rahmetli oldu.
Bence o zaman aradığınız ya da istediğiniz modele göre arama yapın Haluk Bey. Yani yoksa işin içinden çıkamazsınız.
Ukalalık yapma lan. İyice cahil yaptınız bizi. Alt tarafı bir televizyon fiyatı soracağız ama bu alet bana televizyonun tarihini anlatmaya çalışıyor. Anam, bak ne diyor? Bunu mu demek istediniz? Hayır, onu demek istemedim. Ulan delikanlı gibi anlamadım desene ha? Ha?
Buyurunca.
Ay Haluk ne yaptı acaba ya?
Ne oldu yine?
Televizyon bozuldu. Televizyon almaya gidecekti.
Yalnız başına mı gidecek?
Yalnız başına gidecek. Ben gitmek istemedim. Ya bütün gece kumandayı elinde tutan o. Ya televizyon bağımlısı olan da o. Şimdi ben bir şey seçeceğim ondan sonra. Meltem, bunun sesi nereden açılıyor? Meltem, bunun sesi nereden kapanıyor? Meltem, bunun ekran ayarları nereden yapılıyor? Ay yok ben uğraşamam. Alsın paşa paşa kullansın.
Yalnız Meltemciğim sana şunu söyleyeyim ki bir erkeği elektronik dükkanına yalnız göndermek bir çocuğu şekerci dükkanına göndermekten farksızdır.
Ay Allah aşkına Gönül, yani alt tarafı bir televizyon. Ne olabilir ki?
Aa, öyle deme Meltem. Ev fiyatına televizyon var biliyor musun sen?
Ay yok canım. Ben Haluk'u tanıyorum. O kadar para vermez. Öyle bir şey alır gelir. Ay yeter ki mobilyalara uysun.
Abartma dar gömlek. Alt tarafı bir televizyon alacağız. Öyle 500-600 liralık öyle bir şey arıyorum. Bak burada görseller var. Bak.
İyi de Haluk abi bu gösterdiğin tüplü.
Ne olmuş yani?
Ya bunlara artık televizyon denmiyor Haluk abi. Quasimodo gibi şuna bak, sırtında onun kadar kamburu var. Hem artık bu televizyonları var ya, mumla arasanız bulamazsınız yani. Ha, ama koleksiyon falan yapıyorum diyorsanız alın, ileride bunlar antik olur, para eder yani.
Adamı hasta etme dar gömlek.
Ya siz bilirsiniz de Haluk abi, yani bu televizyon her gün alınan bir şey değil ki yani. Ben sizin yerinizde olsam şöyle daha ince bir şeyler bakarım, plazma falan, incecik.
O da gösteriyor, bu da gösteriyor. Plazmada seyrettiğin zaman dizinin konusu mu değişiyor? Sonunda oturup izleyeceğin dizi aynı. Plazmanın farkı ne?
Dizi aynı da görüntü farklı. Yani bu plazma yüksek iyonize edilmiş gaz yoluyla oluşturuyor görüntüyü Haluk abi. Böyle pırıl pırıl oluyor görüntü. Yani baksana şuna, incecik, bak burada var bu modeli yani. Her gün de almayacaksın. Bir kere al, plazma al abi.
Kaç para o?
Aa, şimdi burada birkaç büyüklük var. Yani sizin alacağınız kaç inç bir şey olacak?
İnç ne demek lan?
Ya abi şimdi bu plazmaların ekran boyutu inçle ölçülüyor ya. Şimdi 1 inç 2.54 santime tekabül ediyor.
Ukalalık yapma. Ne olduğunu biliyoruz inçin. Burası Türkiye. Biz santim kullanıyoruz. Sen de santim kullanacaksın.
Tamam abi, sen ekran boyutu kaç santim istiyorsun?
Şimdi evdeki 81 santim.
Aa, küçük. Yani şöyle almışken 102 santim bir şey alalım Haluk abi. Senin salona da var ya. Ne yakışır ha. Yani siz bilirsiniz ama.
Ne kadar o?
Yani 1200-1500 lira arası çözeriz. Çok da güzel bir şey olur.
İyi tamam, konu kapanmıştır. O söylediğin büyüklükte plazma alıyoruz. Bu defteri de kapatıyoruz. Tamam, bu kadar.
Aa, süper, çok iyi karar verdiniz. En güzeli buydu zaten.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.